Vur boş kale! İşte bu! İşte bu! Mıtı Taykın ennesyri! Süper! Bu kadar ya! Süper! Süper ver! Var! Gol! İşte bu! Mıtı Taykın o kazma! İşte bu! Süper! Ya Dzeko senin Allah'ına kurban olurum. Ya yemin ederim Dzeko 10 numara gibi oynuyor. Yemin ediyorum adam forvet ama 10 numara gibi oynuyor. Süpersin Dzeko.
Çok bağırma da sen yine.
Benim yine sesim.
Sesler kolay gidiyor yine. Ama ne yaptı?
Yaptığı hareketi göster ennesyri.
Ya bunu yapmıyor ya. Şöyle garip bir şeyler yapıyor.
1-0.
Bak artık fark edenler var mı bilmiyorum. ennesyri gol atınca bam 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 çalmıyor. Arapça müzik var ya bir tane.
Dakika 17 1-0 Ahmet <laughs> ne yaptı?
Ya Ahmet, Kamil Ahmet Çörekçi ne yaptı be?
Kötü. Hadi verdi adam işte sana. Dön at.
Ver ennesyri'ye. ennesyri. ennesyri be. ennesyri be. Yusuf ennesyri. Yusuf ennesyri. Yusuf ennesyri. İşte bu be.
Hatada golü yakaladık.
Bravo ennesyri.
Hadi hadi. Ver de. Hadi at onu artık ya. At be. At at at. Ya gol sevincini be. Allah Allah.
Bak Çağlar'a kızıyorum oynuyor.
İyi yapıyor. Kronik ya. Ya atarsın ha. Kaç tane kaçırdım ya? Dakikada 15.
Şimdi Tadic Pası.
Haydi Tadic ortaya. Bir daha ekstra pas.
ennesyri.
ennesyri gol.
Gol attı ennesyri.
Bravo ennesyri.
17'de attı golü. Erken gol dedik. Çok önemli dedik. Attık golü.
Bravo ennesyri.
1-2. Üçüncü denemede golü bulduk. ennesyri araya mükemmel pas Dzeko'dan. Tadic, Dzeko, ennesyri. 3 yıldız. Arka arkaya güzel pas trafiği. Orada savunmanın yaptığı bir hatayı mükemmel değerlendirdik.
Bomboş. Ben de diyordum ne zaman patlayacak. Ben de diyordum ne zaman patlayacak. Patlayacağı belliydi zaten yani.
Şimdi lan direkten gitti adam döndü. Yerden direkt döndü.
Boşluğa bak. 4 kişilik defansın arasından atılan gole bak. Şey bak.
Hadi ennesyri, yes be! Yusuf kuyudan çıktı. Yusuf kuyudan çıktı. Orada bizim hakkımız olan tacı vermezsen böyle saplarlar adama. Yusuf kuyudan çıktı baba.
Çok büyük bir şey farkı var ya. Kalite farkı var Hatayspor'la Fenerbahçe arasında. Biliyordum böyle olacağını da bakalım. ennesyri bugün kaç gol atacak onu da merak ediyorum.
Oy!
Gol be ennesyri!
Yani zaten
Nasıl yapıyordu?
Ennesyri nasıl gözlük? Nasıl? Ha, ennesyri.
Selam mı verdi? Nasıl yapıyordu?
Ennesyri. Puan farkı yapıyordu ennesyri.
Evet.
Gelse keşke bir de şöyle
Bence hakemlerin sizi destekleme şeyini yapıyordu. Sonsuzluk. Sonsuz destek.
Lan Kamil Ahmet.
Baba Hatay şu topu şuradan nasıl gol yiyebiliyor ya?
Yukarıda Allah var.
Lan lan lan.
Ennesyri. Yusuf Ennesyri attı yine.
Adam geliyordu ama ya belliydi.
Ennesyri.
Adam geliyordu vallahi geliyordu.
Hatay kaçıncı sırada ligde?
Ne bileyim ben ya.
Bak demek ki çift forvet oynayınca takım atak yapabiliyormuş değil mi?
Ben size söyledim. Vallahi yemin ediyorum ben söyledim.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Çift forvet oynasın dedim bu adama.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben vallahi sana ciddi söylüyorum, ben Szymański'yi de satarım. Szymański de takımı çok etkiliyor. Baba bizim.
Ya bu ne yapıyor ya? Ya ne yapıyorsun be kardeşim? Kendi ayaklarına karıştırıyor topu ya. Ya böyle. Ya tamam gol atsın atsın Fener de. Şuraya bak ya. Defans oyuncusunun ya. Defans ne oyuncu ya?
Ne yaptın lan? Ya geri zekalı. Geri zekalı.
Gerçekten.
Ayağında oynadı ya şu.
Yani gerçekten.
Kamil Ahmet mi nedir ya?
Ya bak şurada bir şey söyleyeyim mi sana? Sanki bir şey oldu, sinirlendi. Şey.
Yok hiçbir şey yok. Fenerbahçe buz gibi gol attı. Salak herif ya.
Gerçekten şurada var ya insan, ben tarafsız olarak söylüyorum.
Çektirme. Git üstüne. Ay senin ben ağzına sıçayım. Ya o nasıl girdi? Nasıl ya? Bir dakika ya, nasıl gol oldu lan o?
Allah'ım ya Rabbim ya, şaka gibi biz topluca bence Fenerbahçe'nin kapatılması lazım.
Abi vallahi bir şey söyleyeyim mi?
Şuradan gol yedik ya yani. Ben bıraktım artık.
Ulan, Ya abi 9 puanla Hatay'dan gol yiyorsunuz. Allah bildiği gibi yapsın sizi ya. Artık Fenerbahçe'ye diyecek kelimeler bulamıyorum ya.
Top oynamalarına. Şuraya bak.
Bir gol attı yattılar da baksana haline.
Ya vuracağı oydu.
Belliydi zaten.
Çok çok çok.
Yok Belliydi zaten.
top oynamalarına. Öyle değil mi yani?
Yok belliydi gol atacaklar zaten.
Klasik Fenerbahçe işte yani. Gol atıyor. Sonra yaslanıyor.
Gol at
ya. Ya arkadaş ya. Vallahi artık gına geldi ya. Vallahi gına geldi artık ya.
Ben sana ne dedim? Ben sana ne dedim? Devreye 1-1 giderse Hatay şaşırmam.
Bir gidin ya.
1-1 giderse Hatay şaşırmam.
Vallahi Allah belanızı versin. Yeter be.
Ben dedim ki devreye 1-1 giderse şaşırmam dedim.
Lan oğlum azıcık şerefiniz var mı ya? Azıcık şerefiniz var mı? Hepinizin Allah belasını versin ya.
Bağıra bağıra geldi ya. Bağıra bağıra geldi.
Ya bu kadar aciz misiniz ya?
Ulan adamlar tırt lan. Adamlar tırt tırt.
Yürüyecek halleri yok adamların lan. Utanın biraz.
Adamların kaç tane eksiği var ya?
Boutabba'ya, Boutabba'nın vuruşu savunmadan sekti top, ağlara gitti.
Evet yani ilk şut.
33. dakika.
Şaşırdık mı?
Maçta durum 1-1 oldu.
Ama orada birinden sekiyor galiba değil mi?
Savunmaya çarpıyor ve İrfan Can'ı yanıltıyor. Yani organize geldiler. Çok pas yapmalarına izin verdik. Orada tabii ki bizim zaafımız var. Dzeko savunmasına yardıma geldi ama topu maalesef
Aa, kaçırdım lan. Aa, atamaz demiştim ha Hatay'ı. Bu topa. Bu topa vurdu, gol oldu. Bu topa vurdu, gol oldu yani. Öbür topa vursaydı olmazdı.
Bu salak salak oynuyor Fenerbahçe.
Aa! <laughs> Ben yemez diye düşündüm. Baba bu ne?
Allah gol! Nasıl oldu onu o kime çarptı ben anlamadım, şok oldu.
Golü bekledi ama ya. Golü çok fazla hissetti yani. Oradan topu çıkaramadılar bir türlü.
Bu topa sanırım yanlış görmediysem Fenerbahçe savunmasına çarpıp girdi. Topun yön değiştirdiğini düşünüyorum. Ama bu Fener'in geleceği gerçeğini değiştirmiyor.
Lamin Diak. Yaparsan sen yaparsın oğlum.
Gol be! Gol be! Çak! Çak! Gol be!
Getir kolonyayı getir.
Yalandan atıyor Hatay.
Doğru. Hemen
Kolonya servisi. Ver ver kolonya servisi.
İkram ikram hemen. Yeter. Var mı isteyen?
Hatay'ın yapamadığını Dzeko yapıyor arkadaşlar.
Vallahi Dzeko yaptı ya.
Hadi oğlum. Çak! Çak! Gol! <laughs> Vallahi attı. <laughs> Vallahi hissettim ya. Dedim ya Fener zorluyor kendini. Gol attırtmak için zorluyor dedim. Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Ya adamlar geliyor dedi ama ya. Adamlar geliyordu yani.
Güzel hadi çoğaldınız. Vur lan! Gol be! İlk defa geldiler çoğaldılar, gol attılar.
Hiç beklemiyordum oradan gol olacağını.
İlk defa geldiler çoğaldılar, gol attılar. Niye hakeme itiraz etti ki Fenerliler?
Bir avuç Hatay taraftarı var. Vur vur diye bağırıyor.
Oy be! Gole bak rastgele.
İşte bu. Rastgele mi? Adam bir helal attı lan. Ne rastgelesi?
Helal olsun Hatay.
Helal olsun. İşte bu, işte bu.
İşte bu, işte bu Hatay. Helal olsun Hatay.
Çekmiyor onu da geç. Öyle ama koyacaksın o müziği. Bak.
Tamam. Kamera da çok gözükmüyor ama. Biraz daha indir. 1-1 arkadaşlar.
Aç! Aç! Ya vur boş kale! İşte bu! İşte bu! Bütün takım ennesyri! Süper! Bu kadar ya!
Süper. Abicim bu kayış ya abicim bak şu beynini kullanınca gol atabiliyorsun. Beyin bedava.
Ya sadece orta açıyoruz ya. Gol. Sadece orta açıyoruz. Böyle bir futbol.
Abi yemin ediyorum var ya bu da beleşe girdi ha. Beleşe gol attık yani.
Kaleci hatasında. Ya abi oyun hiç mi olmaz ya? Sadece orta açılmamalı bence. Gidin Allah aşkına arayın İsmail Hoca'yı da deyin hocam. Biz nasıl set oyunu yapacağız? Bir sorun ya.
Geç oğlum. Güzel bir orta aç. Hadi gol. Gol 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 gol. Helal be.
Niye Muhtar kafa attı be?
İşte bu be.
Allah Allah. Yap lan gol sevincini.
Ne pis maç ya.
Rezil bir maç ya.
Tam zamanda geldi.
Allah'ım ya Rabbim delireceğim ya. Sidik zoruyla gol atıyoruz ya. Yemin ediyorum sidik zoruyla gol atıyoruz ya.
45 artı 3'te gol attık.
4'te. Saçma sapan bir yerden o kaleciye çarptı, adama çarptı.
yani Sidik zoruyla gol attık affedersiniz de sidik zoruyla gol attık.
Sol taraf.
Hadi artık Kostić.
Şimdi Artık iyi orta gelsin Kostić. Kaleciden sekti. Boşluk.
Kafa gol! ennesyri!
Dubleyi yaptı.
Bravo ennesyri.
Dubleyi Yaptı. Oradan bir duble kahve diyor. Mükemmel ya. Mükemmel.
Müthiş.
Takipçilik çok iyi.
Evet.
Ama Kostić'ten artık şöyle kaliteli bir orta bekliyorduk. Kalecinin bu arada çeldiği top.
Kapatın lan. Lan ne yapıyorsun?
Kral! Kral attı.
Yediğiniz gole bak ya.
Dinliyorum diyor. Radarı dinledim.
Yediğiniz gole bak ya.
Kral.
Şu adamdan iki gol yediniz ya. Şu adamdan. Kuyudaki adamdan iki gol yediniz ya.
Yusuf kuyudan çıktı.
Hatay.
Sıra Sultan oldu.
Yapıp yapabileceğim buydu Hatay.
3 oyuncu var Fenerbahçe'de, sert bir orta savunma. ennesyri ya. Şu ilk yarı bitmeden gol geleceği belliydi biliyor musun? 50 tane 100 tane orta açarsan biri sabahtan gol oluyor zaten, anladın mı? Kötü ama yani ilk 20 dakikadan sonra Fener yok.
%100 katılıyorum. Ben ön alan baskısı çok iyi dedim ama Hatay'ın da şanslar bulduğu anlar oldu.
Ben sana dedim Dzeko Tadic de o presi sürekli yapamazsın.
Yapma.
Yapma ya.
Eşek gibi top kaybediyorsun.
Baba şu Hatay'ın yediği iki gole bak ya. Ama bu ya.
Hayır.
ennesyri gibi mi bakıyorsun bana?
Taraftar da dağılıyordu yani. Takım da dağılıyordu.
Vallahi yalandan.
Uğur'un maskesini getirin. Uğur'un maskesini getir Ali sen. Diğer parçasını getir.
Hemen hemen.
Tıps.
<laughs>
Her sene her maçta ben bu şeyi yaşamak istemiyorum ya. Bu hissiyatı istemiyorum ya. Bir kere de Galatasaraylı gibi yeneyim ya. Adamlar bir şekilde yeniyorlar abi. Hakemiyle yeniyor, öyle yeniyor, böyle yeniyor. Netice olarak yeniyorlar abi. Ben her maça
Geliyor geliyor.
Gol ennesyri. Youssef ennesyri. Bolava'da atıyor dayım.
Fırsatçı ya.
Vallahi Bolava'da atıyor lan. Yine attı lan. Ama geliyordu ya, belliydi yani.
Erce'ye bak ya. Gene hata yaptı ya. Ben sana bir şey diyeyim mi? Bu hatayı gene puan alır bunlardan.
Hem de boşaldı defans.
Allah belanı versin Aboubakar kaybettiğin topta. Püh! Geri zekalı. İlk yarı 1-1 bitiyordu geri zekalı.
Zaten 2 olsun istiyorlardı.
Çıkarken topu kaptırdınız ya.
Farkında mısın? Hatay 2 golü de kendi hatasıyla attı.